Merhabalar sevgili ve minik arkadaşlarım. Bugün sizlerle şirin ve neşeli bir kitap okuyacağız. Kitabımız Bay Küçük. Bay Küçük. Çok ama çok küçük biri. Hatta hayatın boyunca görüp görebileceğin en küçük kişi. Daha doğrusu hayatın boyunca göremeyeceğin en küçük kişi. Karşına çıksa bile onu fark edemezdin muhtemelen. O kadar küçük ki... Bay Küçük ne kadar küçük dersen... Sadece bir toplu iğne büyüklüğünde. Eh, o da pek büyük sayılmaz. En iyisi şöyle diyelim. Sadece bir toplu iğne küçüklüğünde. Bay Küçük'ün evi... Bay Robinson'un bahçesindeki bir papatyanın altında durur. Evi çok güzeldir ama... Çok da küçüktür. Yani tam da Bay Küçük'e göredir. Bay Küçük orada yaşadığı için çok memnundur. Öykümüz Bay Küçük'ün bir işte çalışmaya karar vermesiyle başlıyor. Çalışmaya kararlıydı kararlı olmasına ama ne tür bir iş yapacaktı ki? Küçücük, minicik, mini minnacık işlere pek rastlanmıyordu ne de olsa. Bay Küçük uzun süre düşündü, taşındı. Ama yapacak hiçbir şey bulamamıştı. Bir tane bile. Bir yandan öğle yemeğini yerken bir yandan da yapabileceği işleri düşünüyordu. Yarım bir bezelye tanesiyle minik bir parça kırıntı yiyor, bir damla da limonata içiyordu. Bay küçük, kocaman öğle yemeğini yerken düşündü de düşündü. Ama bir çare bulamadı bir türlü. Düşünmek onu susatmıştı. Bir damla limonata daha aldı. Ve buldum dedi kendi kendine. Yemekten sonra gidip Bay Robinson'a danışacağım bir de. Böylece yemeğini bitirip evinden çıktı. Ve Bay Robinson'un bahçenin tepesindeki evine doğru yürümeye başladı. Bay küçük kadar küçük biri için bu çok uzun bir yoldu. Hemen bir mola verdi. Henüz yaralamışken yolu. Soluk sola bir halde bir çakıl taşının üzerine oturdu. Sürüne sürüne ilerleyen bir solucan gelip yanında durdu. ''İyi günler Bay Küçük'' dedi solucan. ''İyi günler Altır dedi Bay Küçük. Solucanı çok yakından tanıyordu. ''Yürüyüşe mi çıktın?'' diye sordu Walter. ''Bayram'ın sonu görmeye gidiyorum'' diye cevap verdi Bay Küçük. ''Öyle mi?'' dedi Walter. İş konusunda danışacağım da dedi Bay Küçük. Öyle mi? dedi Walter tekrar ve sürünerek uzaklaştı. Walter pek konuşkan bir solucan sayılmazdı. Biraz daha dinlendikten sonra Bay Küçük tekrar yola koyuldu. Bay Robinson'un evine dek bir daha hiç durmadı. Bay Robinson'un kapısına vardığında eşeği çıktı ve kapıyı çaldı. Kimse duymadı. Kapıyı tekrar çaldı. Kimse duymadı. Anlıyorsun ya Bay Küçük kadar küçük olduğunda sesini duyurmak pek de kolay olmuyordu. Bay Küçük yukarı baktı. Kafasının üzerinde bir kapı zili vardı. Yetişemediğim bir kapı zilini nasıl çalabilirim ki diye düşündü. Zili ulaşabilmek için bir tuğladan diğerine uzanarak duvara tırmanmaya başladı henüz dördüncü tuğlaya tırmanmıştı ki yapmaması gereken bir şey yaptı. Aşağı baktı. Amanın dedi ve derdemez aşağı düşüverdi. Güm. Of dedi bay küçük kafasını ovarak. Tam bu sırada yaklaşan ayak seslerini işitti. Bu gelen postacıydı. Kapıda durup mektupları bıraktı. Tam gitmek üzereydi ki birinin ona seslendiğini fark etti. Merhaba. Postacı aşağıya baktı. Merhaba sen de kimsin? Ben Bay Küçük diye cevap verdi Bay Küçük. Benim için kapıyı çalar mısınız lütfen? Elbette diye cevap verdi postacı ve hemen uzanıp zile bastı. Teşekkür ederim dedi Bay Küçük. Benim için zevkti dedi postacı ve oradan ayrıldı. Bay Küçük evin içinden gelen ayak seslerini duydu. Birisi kapıya yaklaşıyordu ve sonunda kapı çaldı. Bay Robin son kapıyı açmış ve dışarıya bakmıştı. Ne tuhaf dedi kendi kendine. Birinin kapıyı çaldığını duyduğuma eminim oysa. Tam kapıyı kapamak üzereydi ki belli belirsiz bir ses geldi kulağına. Merhaba dedi ses. Bay Robinson merhaba. Bay Robinson gözlerini biraz aşağıya çevirdi. Sonra biraz daha aşağıya. Merhaba dedi. Ne arıyorsun burada? Size bir şey danışmaya geldim dedi Bay Küçük. Peki hala dedi Bay Robinson. İçeri gel de konuşalım o halde. Bay Küçük, Bay Robinson'un peşinden içeri girdi. Bay Robinson'un en sevdiği koltuğunun kolçağına çıktı ve ne iş yapabileceğini bir türlü bulamadığını anlattı. Bay Robinson bir yandan çayını yudumluyor, bir yandan da Bay Küçük'ü dinliyordu. Ne kadar zorlandığımı diye devam etti. Bay Küçük anlıyorsunuz değil mi? Evet, anlayabiliyorum dedi Bay Robinson. Sen bu işi bana bırak. Bay Robinson'un tanıdığı birçok kişi vardı. Mesela restoranda çalışan birini tanıyordu. Bay Küçük için orada bir iş ayarladı. Bay Küçük'ün görevi hardal kaselerine hardal dökmekti. Ama Bay Küçük sürekli kaselerin içine düştü. Her tarafını hardal yaptı. Sonunda işi bırakmak zorunda kaldı. Bay Robinson şekercide çalışan birini tanıyordu. Bay Küçük için orada bir iş ayarladı. Bay Küçük'ün görevi şeker ikram etmekti. Ama Bay Küçük sürekli şeker kavanozuna düştü. Sonunda işi bırakmak zorunda kaldı. Bay Robinson kibrit imalathanesinde çalışan birini tanıyordu. Bay Küçük için orada bir iş ayarladı. Bay Küçük'ün görevi kibritleri kutuya koymaktı. Ama Bay Küçük sürekli kibrit kutusuna sıkıştı. Sonunda işi bırakmak zorunda kaldı. Bay Robinson çiftlikte çalışan birini tanıyordu. Bay Küçük için orada bir iş ayarladı. Bay Küçük'ün görevi kahverengi yumurtalar ile beyaz yumurtaları birbirinden ayırmaktı. Ama Bay Küçük sürekli yumurtaların arasına sıkıştı. Sonunda işi bırakmak zorunda kaldı. Bir akşam Bay Robinson ne yapacağız biz seninle diye sordu Bay Küçük'e. Bay Küçük bilmem ki diye cevap verdi kısık bir sesle. Benim bir fikrim daha var dedi Bay Robinson. Çocuk kitapları yazan birini sanıyorum." Belki onunla çalışabilirsin. Ertesi gün Bay Robinson Bay Küçük'ü çocuk kitapları yazan arkadaşının yanına götürdü. Sizin için çalışabilir miyim? diye sordu Bay Küçük. Evet, çalışabilirsin diye cevap verdi adam. Bana şu kalemi uzat ve çalıştığın işleri anlat. Hikayeni yazalım. Bir kitap yapalım. Adını da Bay Küçük koyalım. Ama çocuklar benimle ilgili bir kitabı okumazlar ki dedi Bay Küçük. Okurlar diye cevap verdi adam. Çok da severler. Sen de sevdin de öyle değil mi? Hoşçakalın. Diğer şirin, neşeli ve güzel kitaplarımızı dinlemek için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.